Yokluğunda ne ateşleri hasretinle yaktın da Bir seni yakamadın beni yaktığın gibi Çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni Sense araya korkular koydun, yasaklar koydun Bitmez tükenmez engeller koydun Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdın Yıkılmazdın biten sevdaların ardından Gidenlere küsmezdin Kalanlara acımazdın Sen varken böyle üşümezdin Titremezdin Masumdun çocuklar gibi Böyle delirmezdin Küfretmezdin Hele ölmeyi hiç düşünmezdin Şimdi soruyorum sana, Adı sevdaysa bu cehennemin sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı, bütün korkularına arka çıktım olmadı, dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Artık benden pes. Bu aşkın biletini istediğim gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum, git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, param parça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan çek silahını daya sırtıma titrersem namerdim sen vurdun da sen vurdun da ben ölmedim